Bu eğitim serisinde size borsanın mutfağını anlatacağım. Borsa sandığınız kadar zor bir alan değil. İddia ediyorum, borsayı herkes kolaylıkla öğrenebilir. Hazırsanız başlayalım. Mutfakta neler oluyor? Spekülatör ve spekülasyon ile başlayalım. Spekülatör, lotların çoğunu elinde bulundurarak dip ve tepe de dahil olmak üzere tüm fiyat hareketlerine yön veren ve spekülasyonu yöneten kişidir. Bu aksiyonları patronun bilgisi dahilinde yapar. Yabancı spekülatör ise devamlı kar eden ve marka değeri olan şirketleri seçerek patronla ortak çalışmasa bile temeli düzgün tahtalarda tercih yaptığı için bedelli sermaye arttırımı gibi tehditlerle karşılaşmayacağını bilir. Spekülasyon nedir dediğinizi duyar gibi oluyorum. Spekülasyon, borsada işlem gören bir şirkete ilişkin her türlü bilgi, haber ve yatırımcı ilgisine denir. Geleceğe dair geçerliliği olan, olmayan her türlü bilgi bu kapsamdadır. Örneğin pandemi dönemi Amerika'dan gelen marketlerde tuvalet kağıdı kalmadı spekülasyonu sonrasında BIST'te işlem gören tuvalet kağıdı üreticisi firmanın hisselerinin tavan gitmesi. Ya da Türkiye karasularında doğal gaz bulundu haberiyle BIST'te kote olan enerji firmalarının yükselişi veya aşı bulundu. Aşı sadece -70 derecede nakliye edilebilir spekülasyonu sonrasında BIST'teki soğutucu üreten firmaların uçuşa geçmesi gibi. Şaka gibi değil mi? Şaka değil, gerçek. Devam edelim. Olayı karikatürize edelim ve kolay anlaşılmasını sağlayalım. Bir borsa pazarı düşünün. Bu pazara kırmızı koyun borsası diyelim. Bu borsada tek bir hisse senedi var. O da kırmızı koyun hisse senedi. Toplam lot sayısı 200. Derinliği 200 olan bu borsada grafikleri ve fiyat hareketlerini etkileyebilmek için kaç koyuna ihtiyacı olduğunu tartışan kişiler düşünelim. Arkadaşlar, kaç koyunumuz olsa fiyatları etkileriz? Toplamda 200 lot var. O zaman kaçını almamız lazım? Bunu bir bilene mi sorsak? Sizin öneriniz ne? Spekülatör olalım biz de. Nasıl olacağız? Alıp satarak. Şimdi biraz oyun oynayalım. Kırmızı koyun borsasında neler oluyor? Burayı 200 koyunun içinde bulunduğu bir ahır gibi düşünelim. Bölmeleri de borsadaki kademeler gibi düşünelim. Bölmelerin içindeki rakamlar o aralıkta kaç adet kırmızı koyun kaldığını gösteriyor. Bu 200 koyunun kaçını alırsak kırmızı koyun, yani kısaca kırko tahtasını yönetiriz. Sarıya boyalı çitlerdeki koyunları aldık diyelim. 103 lot. Malın yarısı bende. Piyasa artık beyaz bölgedir. Orayı su gibi düşünün. Sarı alanı artırsak su yükselir mi? Evet. Bir hamle daha yapıp 48 koyun daha aldık. Beyaz bölge nasıl da yükseldi? 103 artı 48'den 151 koyunumuz oldu. Ve fiyatlara etki eder olduk bile. Piyasaya satılmaya aday bizim penceremizden yalnızca 49 koyun kaldı.
Malın çoğunu topladık. Şu ortadaki 15'lik çiti de alsak var ya, beyaz kısım yani fiyat baya baya yukarı atacak. Piyasada koyunlar azaldıkça fiyatlar yükseliyor. Bu ilginç bir veri. 2 tane 17'lik çit kaldı. Onları da alsak fiyatlar uzaya bile çıkabilir değil mi? Hey Kırko, bizi zengin mi edeceksin yoksa? Bir 17'lik çit daha aldım. Burası örneğin Aselsan'ın 45 TL çıktığı yer. İnsan indikatörü burada devreye girebiliyor. Simit almak için sıra beklerken simitçinin müşterisine Aselsan 100 olacak diyorlar deyişini unutamıyorum. Tweet atmıştım. Aselsan burası zirve diye. Elini en çok belli ettiği yer son çit. Yani zirve aslında. Çünkü orada alımlar bitip satımlar başlamalı ki tahtayı yapan da para kazanabilsin. Grafikte kendini belli ettiği bir yer olmalı. Anomalite, zirve bunun için ideal. Farklılaşmalı değil mi? Evet, kırmızı koyun borsasında işler böyle yürüyor. Malı topluyor, fiyatı şekillendiriyor fakat kendisinde de bir maliyet oluşuyor ve tahtadaki fiyat hareketlerini bu maliyet üzerine kurguluyor. Yavaş yavaş borsanın mutfağı kafanızda şekilleniyor sanırım. Henüz hikayenin başındayız elbette. Spekülatör kimdir? Ne iş yapar? Mutfakta işler nasıl yürür gibi sorulara kısaca değindik. Eğitim serimiz Çetin Zirveler isimli spekülatör hikayesiyle devam edecek.